Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte gençler Prison Escape Simulator oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa efendim. Bugün yine Steam Next Festivali'nden devam ediyoruz. Hoşuma giden bu oyun. Oyunları bu aralar denemeden oynuyorum ama nasıl deniyorum. Bazılarını denedim. Bunu da denedim. Tamam. Evet. Bak oynadım. Burada gözüktü. Amacımız bir hapishanedeyiz ve bu hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Elimizde sınırlı bir şekilde malzemeler var. Bu malzemeleri kullanarak yer altında tünel kazıyoruz. Şimdi okey, şimdi ne diyor? Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ve ya da favori dizini izleyemiyorsun. Buradan çıkma zamanın geldi. Kaçış için bir planım var ancak onu hayata geçirebilecek misin dedi. Mektup gelmiş, hemen mektubumuzu okuyalım. Hapishane altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak demiş. Tamam, kazalım. Halıyı toplayacağız. Toplayalım. Hop. Bak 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 bak. Ondan sonra sandalye yapıp tek tek fayans kıracağız. Tabii biz bu fayansları kırana kadar buradaki mahkum arkadaşlarımız bizi ispiyonlamıyor. Çünkü onlardan alışveriş yapıyoruz. Onlar da bizden alışveriş yapıyor. Onlara para kazandırıyoruz. Onlardan bir şeyler alıyoruz. Ondan dolayı böyle davranıyorlar. Hemen şuradan kaşık alalım. Kaşıkla kazmaya başlayalım. Oğlum ya <laughs> kaşıkla bayağı iyi kazıyoruz yine bak. Kaşık büyük. Hani kepçe bak. Farkında mısınız? Böyle böyle kazarak buradan yemekleri çıkartıyoruz ediyoruz. Şimdi şunu böyle buraya koyabiliyoruz. Ama ilk önce bunu kapatacağım. Ondan sonra tek tek satmam gerekiyor aslında ama bir dakika, koydu mu? Heh, koydu. Tek tek satmam lazım gençler ama bak buradan kumu da alıyoruz. Çünkü beşli satınca ucuza gidiyor. Tek tek satınca pahalıya gidiyor. Hızlı oynamak istiyorsanız birazcık sıkıcı gibi geliyor ama değil. Bak şimdi izle. Gardiyanı çağırdım. Gardiyan geliyor. Burada ses duydum diyor. Gel diyorum kardeş, sana bir şey satacağım. 3 vereceğim bunun için diyor. Kabul dedim. Pazarlık yapabiliyorsunuz. Bazı maddeler ya da işler için. Bizden dikkatli çık diyor. 30 saniyemiz var. 30 saniye içinde buradan diğer insanlardan bak. Kazma. Oyuncak kürek veriyor. İşte bunu veriyor. Tahıl veriyor. Dumbbell'ları veriyor. 50 veriyor. Bunu da veriyor. İp var. Çanta var. Şimdi bilerek almayacağım. Benim muhafız mı geliyor? Niye geliyor? Heh tamam. Burada hiçbir şey olmamış gibi. Bilerek almayacağım. Enerji barım var şu anda. Biraz daha kazıp derinlere inip oradan bulduğumuz itemları satarken ya sattıktan sonra alırız. Paramız zaten var. Şurası hep yemek satıyor. Burası hep kürek satıyor. Yani kazmak için alet satıyor. Burası hep çanta satıyor. Burası hep iple ilgili bir şey satıyor. Şurası neydi ya? Oraya unuttum. Neyse, sıkıntı değil. Hemen burayı açalım. Hop. Kazmaya devam edelim. İlk ben böyle açıyorum ki hani ne var ne yok. Bak gözüküyor, görüyor musunuz? Yavaş yavaş kazıyoruz. Tabii ki de 100 günde bu hapishaneden kaçabilecek miyiz? Kaçamayız. Ama 100 gün sürer mi? Bana sürmez de. Neyse. Bak hop. Şimdi hop. Aldık. Bilerek devam ediyorum. İki tane daha yerim kaldı. Şöyle açacağım. Açabildiğim kadar. Enerji seviyem var. Aha. Altın külçe buldum. Bunları tek tek satacağım gençler. Bak şu an enerjimi bitirdim. Halıyı kapatacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buradan alacağım. Bıraktım. Benim tek düşüncem işte buradan nasıl gidecek abi bu İmkanı yok, gitmez ki yani. Orada kalır diye düşünüyorum. Bir tane buraya koydum. Bunu satacağım. Tek tek gelsin. Tek tek vereceğim gençler. Hiç aceleye gerek yok. Daha hızlı para, daha hızlı kaçış. Yolunda bir şey satmam lazım. 5 veririm diyor. Pazarlık yapacağım. 6 diyeceğim. %10'a düşüyor o zaman. Tamam 5 sat ya. Bunlar hiç pazarlık yap. Ver bakayım onu. Şimdi 30 saniye için seni yüzde göreceğim diyor. Hemen geldik bizim arkadaştan. Hemen %100 enerjimizi alalım. Aldık ya. 30. Ya ip satıyor. İpi de söyleyeceğim ipin ne olduğunu. Ha, bu da bizim maksimum enerjimizi arttırıyor. Aslında lazım da. Biraz daha ileride. Şuraya yenisini koyalım. Bu bak şimdi. Biz bunu kaç sattık? 5 sattık. Yanına bir şey daha koyacağım. Çakmağı da ilk başta 6'ya mı sattık? 2'ye sattık hatırlıyorum. 11 vermezse buraya demek ki tek tek daha satmak karlı. Şimdi mahkum muhafız gelsin. Ne böyle artık kapatın lan? Onu tekrar çağırana kadar, yani enerjimiz bitene kadar devam edeceğiz. Hop dedim, buralara ilk halledeceğim. Bak yanın büyük olduğunu ben de biliyorum ama kürek alana kadar bu şekilde çalışmamız lazım. Enerji bitene kadar. Bilerek bu şekilde yapıyorum. Bir yerden kazıp aşağı kadar inmek istemiyorum. Çünkü çok item var. Hatta hadi sizin için deneyeyim ama bak şöyle kazarak bakalım ne olacak. Çok merak ettim lan. Tam orayı da kazamıyoruz ama ipi gördünüz. Şu an bayağı aşağı doğru kazıyorum. Bak ip böyle yukarı çıkmanızı sağlıyor. Hemen bunu böyle kapatalım. Şşş, Muhittin abi. El çanta alacağım senden ya. Benim üstümde fazla yer yok. Enerjiyi de depolamamız lazım. Şunları satmamız lazım. At. At. Gece olmadan bizim bugün o çanta mantayı... İşte ben mahkum. Mahkum diyorum. Muhafız. Gardiyan. Gel. Heh, tamam. Yok karıştırmıyorum, sen gel. 10. İyi tamam. 6. İşte pazarlık yapacağım. 10 10. Tamam al. Altını tekli satacağım. 15 oldu. Yani güzel paralar kazanabilirim aslında. İşte lan gel gel. Eyvallah kardeş, süt alayım ben. Canıtından aldık sütleri. Şimdi altın külçemiz var. Altın külçe satacağız. Gidip gelsin. Kaşığımız kırılmıyor ki. O değil de paramız yok ya. Normalde hepsini aynı satalım. Yapacak bir şey yok. Çünkü para hızlı alamayacağımız gibi geliyor. Tek tek satmaktan böyle fazla para gelmez ya. Bakayım hepsini koyacağım. Altın külçe acaba kaç kaçtan atacak? Yani burayı mesela itemleri tekrar geri de alamıyoruz. Çağıracağım. Çağırayım yok. Çağırmayayım direkt. Tekrardan itemleri üstüme stoklayayım ki. Aynen. Sonra çıktığımda tekrardan alayım. Ben buradan devam ediyordum değil mi? Dur. Devam edeceğim aşağı doğru. Bakalım ne diyecek. Kazmıyor galiba. Evet. Boşuna enerjiyi orada tüketmeyelim. Şu an kazıyor muyuz bilmiyorum ama. Oğlum bir dakika lan, ne oluyor? Bayağı delik açtık ama. İlk defa item çıkmadı. Niye? Oğlum boşuna, şu an boşuna kazdım. Bari şunu <laughs> şu item aldım. Bir tane daha alayım bari ya. Satalım yani. Şu an çok karsız başladık. Aşırı karsız başladık. Hemen şunu al. Buraya al. Para kazanmamız lazım. Bunu da koyacağım. Gel la. Gardiyan gel. Yok ses duyamazsın, ben yap. Oo 44 veriyor. Hadi 45 ver ya. Aha. Helal 46. Güzel güzel. Neden güzel? Şimdi <clears throat> küreği değiştireceğiz. Tamam 30 saniye göreceksiniz söz. Kürek alacağız. 50 kürek zaten. Ver küreğimi. Eyvallah. Teşekkür ederim kardeş. Sen de bunu ver. Tamam enerjimi de fullledim. 50 buna veriyor. 21 var. İyi güzel. 30 ip zaten. Muhafız gelemez daha. 50 de çanta, 70 de bu, tamam. Okey. Daha iyi bir çantaya takas yapacağız. Hepsini takas yapacağız. Sıkıntı yok. Şunu da şuraya bırakayım da sabunla alakalı. Buradan niye sabun çıkıyor onu anlamadım. Güzel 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 güzel. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Neye kaldı? Aaaa.
Bir şey olmadı. Enerjim gidik. Eşyalarıma el koydum. Doğru lan, elimde kürek var. Ben ne yapıyorum ya? Bu enerjiyle de item çıkartamazsam onu çağıramam. Değil mi? Aa, sıfırdan oldu. Lan paramız aynı, küreğimiz fazla ama. Lan tezgah lan bu. Tamam, sıkıntı yok. Ben devam edeceğim. Tamam, iki item daha bulduk. Okey. Gece oluyor şimdi. Beni iyi bir dövdüler büyük ihtimalle. Ağzımı burnumu kırdılar. Şunu şuraya sakla. Oğlum oyuncak kürek. Çocuğumun oyuncak küreği belki. Niye hemen sinirleniyorsunuz ki? Muhafızı çağırabilecek miyiz acaba? Onlar yatarlarsa çok sıkıntı gençler. Çağıralım. Elimizdeki satalım. Yolunda bunu satacağım. Gel. 17. Pazarlık. Gel 18 al. <laughs> Yani eksi 20 tamam ver. Tamam göreceksin. Şimdi bunun arkadaşlar uyuyabiliyor hemen. Lan fitness damları. Dur yemek lazım bana. Heh. Tamam 30. Tamam ip almayacağım. Zaten şey alacağız gençler. Ne derler? Çanta alacağız bundan sonra. Güzel. Daha birinci günde küreğimizi yükselttik. Ama kazdığımız çukur yine aynı kaldı. Bak şimdi. Bunlar birazdan uyuyacaklar. Saat 10'da mıydı son uyuş? Evet. Ben kazacağım. İtemları buraya yığacağım. Yatacağım. O zaman fazla para vermemiş olacağız. Geliyor geldi. Gardiyan kapat kapıyı tamam. Tamam gitti. 2 dakikamız var. Küreği al ve devam et. Bak herkes yattı şu an. Saat 10 olunca böyle oluyor. Gece böyle herkesten bir şey alamıyorsunuz. Ben pek göremiyorum şu an. Gece körlüğüm baş. Evet bak. Botu da bulduk. Onu da aldık. Tamam. Envanterim doldu ama burayı dolduracağız. Biraz daha açarsam etrafı. 1, 2. Seni de almak istiyorum. Seni de almak istiyorum. Daha az kürek sallamam lazım ya. Evet. Etrafta kesin bir şey var da ben göremiyorumdur. Hemen şunu şöyle koyduk. Orası dolu, burası dolu. Çöpleri de atalım. Gardiyan gelene kadar. Bunu da atalım. Fitness işine de gireceğiz. Bunu da atalım. Tamam artık uyuyabiliriz gençler. Bu gece boyunca uyuyalım. Sabah kalktığımızda dinç olalım. Gardiyan gelene kadar en azından gardiyanı çağırabiliriz ama gerek yok. Şu an 4 tane üstünü var, orada var. Kazıp bırakacağım. Mesela bunu alabilirim ama diğerlerini almayacağım. Diğerlerini görmek için yapıyorum şu an sadece. Yani hem zaten var şu anda paramız. Hem de evet itemları böyle çıkartayım gözüksün çünkü. Oğlum bayağı item çıktı be. Vallahi bayağı item çıktı. Envanter doldu ben de biliyorum. Böyle bayağı kazalım. Bayağı item çıktı. Hop iple çıkacağım. İpi de buraya asıyoruz galiba. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Sonra aldık, attık. Aldık, attık. Bayağı muhafızla haşır neşir olacağız bugün. Tamam. Şimdi çağıralım o arkadaşı. Gelsin. Buradakileri alsın. Sonra bir daha yiyelim. Sonra bir daha yiyelim. Gel satacağım gel. Pazarlık var mısın? Tamam. Güzel. Bir tane bir tanedir. Sıkıntı yok. Tamam 30 tane hücreme geri döneceğim. Söz veriyorum sana. Abi 49 kaldı. Yapacak bir şey yok. Enerjimi toplayacağım direkten. Ondan sonra o gelene kadar alabilir miyim acaba ya? Ne diyorsunuz? <laughs> Hadi al. Aksiyon ki. Kapa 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 kapa. Tamam gelsin mi abi? Sıkıntı yok. Bir. Aa koyabiliyorum hepsini. Tamam. Oğlum niye bu kadar çok fazla koydu ki oraya? Neyse gelsin bir daha. Bir daha. Gidip gitti gibi geri gelecek. Aa yok gelmeyecek. Neden? Şundan dolayı enerjim dolu. Ben kazmaya devam edeceğim. Yine 5 tane oldu ki. Tamam ben kazmaya devam ediyorum. Ne kadar malzeme çıkartsam o kadar iyi. Aa çantayı yükseltemedim. O ne lan? Dışkı mı lan o? Oha her şeyi koyabiliyorsun. Madeni para bulduk. Tamam. Güzel. O ne? Bronz heykel. Envanter dolu. Oğlum ben oraya <laughs> bayağı bir şey koydum ha. Diyecek ki bu sefer. Ya kardeşim o ne ya?
He? Bu ne diyecek ya? Yok. O kadar şey alabilecek mi? Bir de onu düşünüyorum ben şimdi. İşaret bir şeyi. Tamam. Kalktık, çıktık. Bunu buraya koyduk. Wow. Vallahi wow. Bayağı item bulduk. Şu anda kaçmak için her şeyi yapacağız. İpimizi güçlendireceğiz. Muhafız buraya gel lan. Bunları 200 alman lazım diye düşünüyorum. Gidip 15 verirse bu arada çok sinir olurum. 94. Pazarlık var mı? Helal. 96, 2 tane fazla, 2 tane fazla, eyvallah. Ya 30 saniye içinde buradayım. Söz veriyorum sana. Sana söz veriyorum. Çık çık çık. Çanta ver, çanta ver. Ver çanta. Eyvallah kardeş. Eyvallah sağ ol. 90. Dumbbell mı, ip mi? Tabii ki de dumbbell. Aa, enerjimiz fullendi. Bug mı bu? 30, 16, 50 tam. Çantamız var. Dumbbell'la enerjimiz yükseldi galiba. Biraz daha fazla. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Gününki ama gün 20 gibi düşün gençler. Yani çok yavaş geçiyor günler. Bugün gün 20'deyiz. Hemen tık. Hareketi hızlandırmak için ip istiyor, ip. Tamam, ip alacağız şimdi. Ben şimdi büyük ihtimal aşağı kadar kazarım ki bunu. Kesin kazarım yani gençler. Kesin kazarım. Az paket buldum. Ne işimize yarayacak zaten her yere kilitli yapın. Ama sıkıntı yok. Kazmaya devam. Acaba daha nereye kadar gidiyor la? Çok merak ediyorum. Envanter mi dolu? 10 tane geldi mi ya? Devam. Kazmaya devam. Kodek bulduk. Tamam. Bunları da buraya koyduk. İple çıktım. İp al. Yani bir dahakine ip ve şey almam lazım bu parayla. Neydi? Enerjini arttırmak için dumbbell almam lazım. Şimdi sıradan gitmediğim için oyun bana kızmış olabilir. Ama sıkıntı değil. Gardiyan! Gardiyan! Kardeşim gel. Helal. 74 olur. Bir tane bir tane abi şimdi. Açık konuş. Tamam, bunu aldık. Tamam hadi git. Ya git. Buradan ipi alacağız, tamam mı? Şu hareketi hızlandırmak için ip dedi. İpi aldık. Enerji arttıracak bir şeyler al diyor. 150 mi harter? O zaman sen bana bunu ver. O ne? 100. Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. Aklınıza. Bir dakika, o ne? Ay, gel gel. İşte 8 saniyemiz var. Ver kepçeyi ver. 5, 4, 3 ver. Son dakika. O hızlı geldi ha. Bayağı hızlı geldi. 3,5 metre aşağı mı kaz? Hazırız aslan. Tamam güzel. Kötü değil, güzel ama. <laughs> Kepçeyle kazıyoruz. Ya bu kepçeyi nereden buldu bu ipne ya? Kantin mi? O ne bot? 3,5 metre kalacağız. Daha 1, 1 alt, 1 alt, 1 altı ne lan? Bir de enerjimizin bayağı artması lazım arkadaşlar. Çünkü bizim buradan çok az ürün alıyoruz. O ürünleri buralardan da bir şey çıkmaz. Aa çıktı. Çıkmaz dedim, çıktı. Çıkması işi garipseştiriyor. Onu aldım, aldı. Vallahi aldı. Oğlum <laughs> iple çıkıyoruz artık ya. 3-2 tamam. Artık az lan, halıyı kendisi kapatacak. Güzel. Bunu buraya koyduk. Nasıl skill'leri gördünüz mü? İple tırmanırken halıyı kapatıyorum. Ayağımla, ayağımla. Ya. Kepçe büyüdüğü için. Gardiyan gel. 150 para ihtiyacım var. Ama burası 150 etmez. 38 aynen. Ver. Pazar hiç yapmayacağım. Uğraşmak istemiyorum gardiyan. Tamam. Hadi. Ya yemek alacağım. Gel. Süt ver. Tamam burası ne veriyor? 50 veriyor. Hareket hızı 150. Bu ne 100? Tamam. Bu ne? 100. El küreği. Oha. Kürek veriyorlar artık. Tamam muhafız gelebilir. Benim işim tamam. Muhafız abi gelebilirsin abi. Guardiyan abi gel. Gel abi. Gel halledelim işimizi gel. Dere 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 dere. Ama telefonu çek. Gelsene oğlum. Nasıl hızlı geliyor ya? Orada bir depar atıyor. Burada yavaşlıyor şerefsiz. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Ver kepçemi. Bana bayağı para lazım arkadaşlar. Altın külçedir. Başka bir şeydir. Lazım yani. O ne? El freni. Freni. El feneri. Ya video çekerken çok yoruluyorum ya. Neden bana böyle oluyor? Oğlum 2 metreyi bulduk he. İyi 6 ürün bulduk.
7, 8, 9, 10. Güzel. Burada hemen bırakalım. <laughs> Geleyim aşağıya. Ah be, bir tane daha ucu gözükseydi bari alırdık ya. Oğlum 2.2 metre nedir ya? ABC. Ah be, bak sandım onu da. Yani oluyor mu oluyor. Saat 8. Son kez çağıralım gardiyanı. Alışveriş, son alışverişi yapalım. Aslında son alışveriş değil. Daha fazla alışveriş yapabilirdik de. Geceleri daha iyi oluyor. Gardiyan gel. Yani saat 10'da herkes yatmasa gel satacağım. Al 55 ver. Oğlum 99'da kaldı, kafayı yersin bak. Yemin ederim kafayı yersin. Şimdi bundan bunu alacağım. Ver yoğurdumu. Tamam 94'üm var. 150 lazım. Parayı biriktireceğim arkadaşlar. 50 onu almayacağım. Parayı biriktireceğim. Mecbur herkes saat 10'da yatacak. Ben kazacağım, koyacağım, yatacağım. Sonra kazacağım. Üstüme alacağım. Tamam, sabah güzel bir change olacak. Güzel güzel. Sabah güzel olacak. Gelsin gardiyan. Gençler şimdi bu 100 gün ya. Yani daha sonra 100 gün değil de artık 30 günde de yapabiliriz bunu. 31 yaparız belki. Hiç belli olmaz. Ama büyük ihtimalle benim düşüncem öyle kolay bitecek bir şey değil bu. Ben size söyleyeyim. Herkes yattığına göre ben kazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Toprak yerinin çok büyük farkındayım. Farkındayım. Aha yemek. Yani kazmaya çalışıyorum. Böyle kafa feneri falan bir şey olsa aldık. Oğlum bugün de birazcık kesat işler he. Fazla item çıkmıyor. Neden? Böyle karışık kazıyorum ama aha şamdan buldum. Ne ararsın lan şamdan burada? Onu da bulduk. 8 tane ürün bulmamız birazcık benim açımdan kötü oldu. Belki daha fazla vardır da ama göremedim. Hemen bunu kapatıyoruz. Bunu alıyoruz, atıyoruz. Buraya ürünlerimizi bırakıyoruz. Bunu alıyoruz, atıyoruz. Bunları temizliyoruz yani şu anda. Bunları temizledikten sonra yatıyoruz. Evet. Günaydın arkadaşlar. Stop. Şimdi deli gibi kazacağız. Deli gibi. Şimdi sabah oldu. <laughs> Mahfuz gelene kadar. Allah! Tamam. Aha bak gördünüz mü? Gece görmediğim şeyler burada. Gece çıkmaya korktuğum sokaklarda biz varız lan. <laughs> Yapamadım. <laughs> Defkan'ın şarkısını çalacaktım da söyleyemedim arkadaşlar. Aha o ne? Bot. Ya buradan niye bot çıkar ki sürekli? Yani burada niye bot olur sürekli? Hemen kazmaya devam edelim. Aşağı kadar kazmak istemiyorum. Önemli olan fazla para yapıp her şeyi alıp aşağı kadar inmek. Amacım o. Umarım bunu bugün başaracağım. Ailem iş yapacağım bunu. 2.6 metre olmuş bile. Bir de hani boşuna kazmamamız gerekiyor, anladınız mı? Para için kazmamız gerekiyor. Bak gördün mü? Bunlar önemli şeyler. Vallahi önemli şeyler. Hani bu size şaka gibi geliyor olabilir ama şaka değil arkadaşlar. Hemen koyduk buraya ve aldık koyduk. Bugün bayağı bir satışımız var. İlk önce tabii toprakları temizlememiz lazım. Temizleyelim mi? Koyduk. Tamam. Muhafız geliyor. Lan ben daha demin satmadım mı? Ha bir dakika geçti. Pardon. Dur. Ah lan. Bir dakika geçti doğru. Gel gel. 93 pazarlığa gel. Heh, iki tane fazla, iki tane fazla. Ver. Tamam sıkıntı yok, görürüz. Şimdi ne dedi bize? Bunu alacağız mecburen. Tamam görevi yapalım yani. Şu an enerjimiz fullendi. 39, 50 tamam. Ben içeri geçiyorum. Şu an ne kadar? 100 mü? Muhafız geliyor. Tamam. İçeri geçiyorum direkten. Pıt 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 artık. Aa tabut varmış aşağıda. Bir dakika, ne tabut lan? Oyunun bu arada ikinci çekebilirim gençler. Çünkü ben birazcık oyunla ilgili şeylere bak. Oyun bayağı aşağı inebiliyorsunuz. Yani 10 metre 20 metre tüneller var. Hani metro çünkü sonuçta ya. Altta tünellerde çıkışı arıyorsunuz. Ve muhafız da sürekli geliyor. Bu iş birazcık tehlikeli olacak. Hemen bunu açalım. Aldık bunu. Devam.
Kazmaya devam. Kazalım ki al bunu da. Al onu da. Hani tik var, böyle etrafı temizlemeden aşağılara inmiyorum. Çünkü aşağılara bak bir şey çıkmıyormuş gibi. Ben boşuna enerjimi tüketiyormuş gibi hissediyorum. Etrafı kazarak daha fazla şeyin olduğunu görebiliyorum. Ama oğlum daha 3 metredeyiz ya. 3 metre ip de olmasa var ya bizi kimse yukarı çıkartamaz ha. Bu sefer 6 tane bir şey çıkarttık ve bu bizim için çok kötü bir şey. Harbiden çok kötü. Neyse halledeceğiz. 52 saniye sonra gelecek. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Evet gel lan. Erken gel bugün. İşimiz gücümüz var hadi. Yolunda değil. Bunları vereceğim. Al hadi al. Hiç pazarla girmeyeceğim bunlarla. Ben onunla. 78, 78'de hiçbir şey alamıyorum. <laughs> Neyse yoğurt, mort, al mahal, cips mips alırsak iyi olabilir. Bunu 200, oha 100 alacağım. Hem içeri geçip bekliyoruz şu anda. Evet gardiyan gittiğine göre kazmaya devam edebiliriz. Şimdi al, dur. Ha, eyvallah. Aha 3,5 metre gitmem lazım. Acilen. Aha. Aha 3,5 metre güzel paralar çıkıyor. Allah çıkıyor. Al onu. Bot. 3,5'tayım. Tabut aç mı? Ne tabutu kardeşim? Burada tabut mabut yok. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? O ne? Oha. Botu buldum. Tabut mabut göremiyorum. Bu var. Sabun var. Bot var. Aha tabut. Dur dur, tabutu buldum. Tabutu buldum. Buldum, tabutu buldum. Ama her yerini kazamam ki ben bu tabutun. Ben demedim mi? Ben dedim. Aha, o ne? Gümüş yüzük. Ben ne dedim? Dedim ki her yerini kazarak gidelim. Ama şimdi kime ne? Onu alabilir miyim? Envanter mi dolu? Kazamıyor muyum? 24 saniye geliyor. Açamıyorum ya. Neyse dur çıkayım. Bunları koyayım. Bunu da koyayım. 16 saniye geliyor. Toprakları ben temizleyemem ki 16 saniyede. 16 saniye toprakları temizleyemem. 10. Dur. Temizledim galiba. Tam 5 saniye, 4 saniye kala temizledik. Gelsin şunları satayım. Bak bu gümüşlükten güzel para geleceğini düşünüyorum ama. Yolun yoluna gel, bir şeyler vereceğim sana. 58 dur. 59 al ya. Adamsın. Bir tane bir tanedir. Eyvallah sağ olasın. Tamam görüşürüz, kendine Allah'a emanet. Git git. Heh. Şimdi kürek almak istiyorum. Kürek hoşuma gitti. Ver küreği. 170 kazma yani sonuçta. 32 kalıyor. Buradan da ekmek enerjimizi yükselteceğiz. Tamam. Muhafız gelsin şimdi. Daha iyi oldu. En azından. Şu anda gelebilir. Acaba tabutun içinde ne var ya? Vallahi tabutun içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bakacağız. İyi kapadı kapıyı. Dur, dur al bunu. Tamam dur tabut açacağız. Tabut açacağız da. Oğlum tüm kapağı kazdık ya. Daha ne kadar kazacağız oğlum? Daha kazmamamız lazım. Ha, açtım. Dur. Ya. <laughs> Demoyu tamamladın diyor ya. <laughs> Neyse gençler böyle çıtırlık olsun. Güzel oldu. Hoş oldu en azından. Bak ileride ne olacağını gösteriyor abi. Tam sürümü direkt ekledim, sıkıntı yok. Ayrıca tüm sürümü dinamit ve ışık çubuklar kullanmak güzel. Hücre dekorasyon olarak presini arttırmak ve bir sürü gardiyan kontrolüne kadar olan süreyi uzatmak. Çok iyi. Tam hissettim. Hücreyi genişletmek tamam daha iyi olur. Çok daha derin kazıp terk edilmiş tünelleri keşfetmek. Bir dakika. Hapishaneden kaçmak eğer başarabilirsen en hızlı hapishaneden kaçış sırasına girmek. Vay güzel. Bence oyun güzel olacak gençler. Ben aşırı beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu oyunu bir an önce çıksın da oynayalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olun. Hoşçakalın.